Ya az önce Emir'i çektim. Kaydı almamış ya. Yani sesi almamış. Emily'yi siktir edin. Gelin burada. Bıktım yani Emily'den. Ter, ter aktı bak. En son mavi bir odaya girdim. Mavi bir oda mıdır nedir? Yeşil mi? Tam hatırlamıyorum. Slenderman çıktı karşıma. Öldürdü beni, öldürüyor, istiyor böyle. Sonra o siyah kız çıktı. Siyah böyle beyaz tenli siyah giysili kız. Aa, ne oluyor lan? Start kanka. Bu indirirken biraz sohbet edelim. Ha, indi zaten, bir şey yok ya. Bunda korkacağım. Bir daha o Emily siktiğimini oynamayacağım. Bak Emily oynamayacağım. Geri zekalı arkadaşım, sana söylüyorum. Bir daha Emily Memily isteme. Ananı hatırına yani. Bunu aldım lan, bir şey aldım ben. Ne oluyor? Aa, bir şey daha aldım. Bunu mu kırıyorum? Aa, anladım şimdi ben bunu. Bu da korku oyunu. Oyunla bir sürü oyun. Bu oyunun, bunun bir sürü oyunu var. Yani öyle söyleyeyim. Ananı sikeyim. Ya siktir git orospu çocuğu. Piç. Kırarlar seni öyle. Zevk yani sinir çıkarabileceğiniz bir oyun. Çalılara da girebilirim. Ananı sikem, bu bitti ya. Bu bitti oğlum. Ay, bu kim? Abi bu kim? Abi bu kim? Çalılara mı geliyor? Ananı sikeyim. Zardy beni öldürdü. Zardy'nin şeyinde olduğumuz için izin almadık orası puştan. Puştan. 3 tane bir şey yok et diyor. Anlamadım pek. Sağdan gideceğim bu sefer. Şuradan gidelim. Zıplayamıyor muyum? Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Bir şey uçtu lan. Ne uçuyor oğlum orada? Bir şey uçuyor. Ay ananı sikeyim, bu ne? Ay ikisi geliyor. Ananı sikeyim, ikisi birden. Ananı sikerim ha. Zardy mi bu? Pumpkin Jake. Ananı Oyun amacını bilmiyorum. Web ne demek amına koyayım. Yazanlar yoruma, bilenler yoruma yazsın. Kaçacağız tamam mı? Onu gördüğümüzde bu sefer yardıracağız amına koyayım. Hızlı koştuğumuzdandır belki. Bakayım. Çok eskiden kuzenimle oynuyordum. İzliyorsa selam olsun. Gel lan buraya o piç. Kaçma. Ananı sikeyim seni. Gelmedi mi kimse yok. Aha çıkmaz sokak. Aha çıkmaz sokak. Ananı sikeyim senin ben. O ses ne? Ne uçuyor lan? Kabul Crow muydu? Neydi onun adı? Zardy abi gözün yanayım bana gelme. Göz kuzum ya gözünü yanayım ya. Ne oluyor lan? Abi kuzum gözün yanayım ne olur gelme ya. Abi be. Amca be. Amice, emice. Aa kurtulduk. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ya abi. Flashlight'ı kapatacağım o geldi ya da açacağım. Bilmiyorum, anlamadım hiçbir şey. Ama kafamdaki taktiği uygulayayım. Test edeyim yani. Zardiye beni öldürmesin diye yaptığım hile. Hate. <laughs> Zardiye ışık tutsam ne yapabilir ki orospu çocuğu? Gözümü yanar, gözü yanar. Abi vallahi şaka yap, şaka şaka. Aha. Aha arkadaşlar.
Gel gel piç. Ananı sikeyim senin. Ananı sikeyim. O baltayı alırım. Senin götüne sokarım orospu çocuğu. Sinirim bozdu. Bunun hiper şarj falan yok mu? Bunda şarj yok mu amına koyayım? Kapat şunu. Böyle yürü, böyle koşuyor bir de amına kodumunun. Ya kır şunu böyle ötme amına koyacağım ha. Amına koyacağım ha. Sikeceğim artık ya. Gelme. Gelme. Yeşilçam filmlerindeki gibi amına koyayım. Yok ol. Yok ol. Heh, orospu çocuğu ne oldu? Bir daha çıkarsan sikerim ben ama. Aa, başka bir yere geldik. Vurma yok mu oyunda ya, vurma. Punch. Where is this class? Burada ne geziyor lan böyle bir şey gezmiyor herhalde. Kenarlardan dolaşacağım. Böyle bir yerde olduğunu bilmiyordum. Kenarların olduğunu fark etmemişim. Oha, tırmanıyorum lan, Spiderman oldum. Buradan giriş var mıymış? Kesin jumpscare yiyeceğim. Ananı sikim, Deccal geldi. Cebrail orospu çocuğu. Cebrail diyorum şey neydi lan? Azrail orospu çocuğu. Ohohoho, korkuluklara bak. Korkuluklara bak, ben karga mıyım? Sen yavaş geçelim beni. Kalbim indi. Kalbim indi. Aa, kalp krizi. Oha.
Siktir git. Şiştir git. Hoppa. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oo, kaydım lan. Siz olun, böyle korku oyunlarını oynamayın, oynatmayın. Emily'yi de bir daha oynamak istemiyorum. Bakın şu an paradoksa soktum sizi. Emily'yi de bir daha oynamak istemiyorum. Emily'yi istemiyoruz. Güle güle arkadaşlar. Lütfen abone olup like.